Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Epin canlı yayını yaptım. Ee, Zula Epin verdim. Ama arkadaşlar e, küçük bir hatayla karşılaştım. Ee, ben sizi eğlendirebilmek için şey açmıştım. Müzik. Ne açmıştım? Tabii ki de unutulacak günler açmıştım. Dünler. Unutulacak dünler açtım. Ama arkadaşlar bana videom unutulacak dünler açtığım için spam yedi. Spam yiyince beni şikayet ettiler tabii ki. Telif hakkı cezası aldım. Videomu izleyemezseniz arkadaşlar e, kusura bakmayın çünkü kapandı video. E, canlı yayındı bu arada. Video değildi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrar yarınki kasa videosuna beraber olacağız. Yarın bir tane kasa hediye edeceğim arkadaşlar. on on beş kişilik bir çekiliş olacak. Katılmayı unutmayın. Gerçekten hediye ediyorum. Epini veremedim bu arada arkadaşımıza. Instagram'dan irtibata geçemedik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Benden bu kadar. Bay bay. Video kapanmadı. <laughs> Bay bay arkadaşlar.